İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncusu güzeller güzel Neslihan Atagül'den yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisine dair güzel bölümlerden, karelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olun ki sizlere anında haberdar edeyim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.